What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cihan ve bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun bazı sebepleri var ondan dolayı. Ama şimdi tekrardan videolara başladık ve yeni bir oyunla başladık arkadaşlar. Bu bir diktatörlük oyunu arkadaşlar. Bunda bir ülke seçiyorsunuz ve dünyayı ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Bunun PC'de farklı versiyonları var. Mobile de gelmiş. Biz de çekelim dedik arkadaşlar. Şimdi biz hangi ülkeyiz? Tabii ki de Türkiye'yi seçeceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin diktatörü olacağız. Evet. Türkiye'yi seçtik arkadaşlar ve başla dedik. Şimdi ülkemizin rengini seçiyoruz. Biz tabii ki de kırmızıyı seçeceğiz. Bakalım kırmızı var mı? Evet arkadaşlar, kırmızı, evet. Kırmızı var. Oyuna başla dedim ve oyun direkt yükleniyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bakın burada oyunu anlatıyor. Hareketlendirmeyi ya da büyütüp küçültmeyi anladım dedim arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle hemen şöyle uyduya bastım. Uydudan görüyorum şu anda dünyayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ülkeler var. Tamam mı? Bu ülkelerin hepsini biz fethetmeye çalışacağız. Böyle uçaklar geçiyor. Bunları da düşerterek para kazanabiliyoruz. Şimdi ülkeler öncelikle böyle keşfedilmedi diyor. Evet diyorsunuz. Hemen geliyoruz buraya. Ne diyor? Kıbrıs. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Dünya üzerinde tanınan ülkeler var, tanınmayan ülkeler var. Şimdi Kuzey Kıbrıs niye yok derseniz, dünya üzerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sadece Türkiye ve Azerbaycan tanıyor. Bundan dolayı bu oyunda Kuzey Kıbrıs yok. Kıbrıs'ı tek olarak almış arkadaşlar. Bunu da önceden belirteyim. Yani mesela şöyle baktığımız zaman 159 tane ülke var. Öyle söyleyeyim. Normalde daha fazla ülke sayısı, onu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ülkemiz Türkiye. Şurada para kazanma sayacımız var arkadaşlar üstte. Şimdi arkadaşlar geldim Türkiye'nin fabrikalarına. Bu fabrikaları yükselterek bizim kazancımızı yükseltiyoruz. Tamam mı? Biz kazancımızı bu fabrikaları yükselterek para kazanmamızı daha artırıyoruz. Mesela az önce saniyede 1'de fabrikaları yükseltince 5 tane oldu. Ve fethettiğimiz ülkelerdeki fabrikalar da bizim olacağı için onlar da yükselterek saniyede 300-400 altın üretebilecek hale geleceğiz arkadaşlar. Şimdi Ülkemizin Kara Kuvvetleri, Türkiye Kraliyet Ordusu, Kara Kuvvetleri, Türkiye Kraliyet Donanması, Deniz Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri var. Bu ülkeden ülkeye değişiyor arkadaşlar. Burada tavsiyelerimiz var. Bu ülkeden ülkeye değişiyor arkadaşlar. Yani mesela güçlü ülkelerin daha fazla askeri oluyor mesela. Mesela Kıbrıs'a bakıyoruz. Sadece kara gücü var ve İngilizlerin diktatörlüğünde olduğu için İngiliz askerleri var. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim ne yapmamız lazım? Ordumuzu yükseltmemiz lazım. Geliyoruz, öncelikle kara ordumuzu yükselteceğiz. Mesela önce asker alıyorum. Daha sonra cephane. Evet, şu an paramız bitti. Bekliyorum ki biraz daha para arttıktan sonra piyade silahları alıyorum ve ilk fethimize başlayalım arkadaşlar şimdi. Bakın üstüne geliyorum, tamam mı? Kıbrıs'ın ordusu, tamam mı? 5, tamam mı? Bir de İngiliz askerleri var. Toplam 10. Kıbrıs'ın gücü 10. Ve bizim şu anda ordumuz 21,5 arkadaşlar. 10'a 21,5. Biz Kıbrıs'a girersek alabiliriz. O yüzden direkt Kıbrıs'a saldırı diyorum. Askerlerimiz burada gemiyle geldiler, çıktılar. Evet, çatışma başladı. Şu anda Kıbrıs'ta çatışma başladı arkadaşlar ve galip geldik. Galip geldiğimiz için artık Kıbrıs bizim oldu. Bizim olduğu için de Kıbrıs'ta petrol ürünleri fabrikası bizim oldu. Bunu da yükselterek saniyede 6 altın üretebiliyoruz artık. Şimdi arkadaşlar fethettikten sonra bu ülkeleri başka ülkelerin almaması için buradaki askerleri eğitmemiz lazım. Buradaki askerler de yerel ordu. Eğer mesela biz İngiltere'den aldık bu ülkeyi. İngiltere gelip buraya savaş açarsa bizim yerel asker ordumuz savaşacak. O yüzden bu asker orduyu yükseltmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi bir tane artırdım. 10 yaptı. Bunlar paramız çoğaldıkça arkadaşlar yapacağız. Şimdi ticaret sistemi de var arkadaşlar oyunda. Bizim limanlarımız var böyle. Bir dakika. Evet. Geldi. Buradan başka ülkelere gidip bir şeyleri alıp mesela başka ülkeden 10 altına bir şey alıyoruz. Diğer ülkeye gidip 100 altına satıyoruz. Böyle böyle kar ederek ordumuzu daha da güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dünyada da üslerimiz var. Bu üslerimize mesela diyelim ki biz Amerika kıtasında fetihler yapacağız. Tüm askerlerimizi getiriyoruz. Bu üsse yığıyoruz. Böylelikle gelmesi, mesela biz Amerika'yı fethedeceğiz. Hızlı bir şekilde gelebiliyor askerlerimiz. Her kıta için var bu arkadaşlar. Bakın mesela burada var. Afrika, Asya, daha da sonra Bir sürü askeri üssümüz var arkadaşlar. Şimdi uydu görünümden çıktım. Şurada bir soru işareti var. Buradan nasıl oynanacağını öğrenebilirsiniz. Bu arada oyunun indirme linkleri aşağıda var. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz az önce Kıbrıs'ı fethettik ve Kıbrıs'taki fabrikamızı yükselttik. Şimdi biraz daha altınımız oldu. Şöyle orduyu biraz daha yükselttim arkadaşlar. 27-65 oldu arkadaşlar. Şimdi bu oyunda arkadaşlar böyle ittifak sistemi yok. Herkes kendi başına savaşıyor arkadaşlar. Mesela ülkelerin güçleri var arkadaşlar. Mesela Amerika'ya bakalım bir. Mesela Amerika'nın ordusu normalde de güçlü değil mi? Keşif ekibimizi hemen buraya gönderiyorum. Amerika'yı keşfetmeleri için. Keşif ekibimiz geldi ve Amerika'yı keşfetti. Bakın hava 5 yıldız, kara 5 yıldız ve deniz 5 yıldız. Bu güçlü bir ülke arkadaşlar. Mesela güçlerini görüyorsunuz 99 99. Bunun 99 olmasının nedeni de bizim burayı fethedebilmemiz. Yani 100-100 olursa bizim askerlerimiz de 100 olur. Beraberlik olur. O yüzden 99 yapmışlar. Bir de arkadaşlar güçlü ülkelerde şöyle bir şey var. Bunlar asiler, tamam mı? Biz bunları silahlandırarak ülke içinde isyan çıkartıyoruz ve bize yardım ediyorlar fethederken. Diyorum ve arkadaşlar hemen bizim ülkemize geçiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen fetihlere başlayalım çünkü 159 tane ülke var. Az önce birini fethettik. Kaldı 158. Bunları hızlı bir şekilde fethedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben hemen yanı başımızdaki Ermenistan'ı fethetmek istiyorum. Ermenistan'a geldiğimiz zaman 5 tane kendi ordusu, 5 tane de Rusya ordusu var ittifak olarak. Bizim toplam ordumuz ise 27. Ben hemen arkadaşlar Ermenistan'a savaş açıyorum ve askerlerimi buraya getirtiyorum arkadaşlar. Askerlerim geldi, Ermenistan'la çatışıyor ve Ermenistan'ı yendik arkadaşlar. Savaşı kazandın dedi ve Ermenistan'da bakır madenleri var. Bakır madenlerini hemen yükseltiyoruz. Ve yerel ordumuza da bir tane verelim. Çünkü başkaları fethedebilir. Evet. Ticaret indirimi bildirimi geldi arkadaşlar. Şimdi burası çok önemli. Burayı dikkatli dinleyin. Diyor ki bu ülkenin pazarında indirim. Endonezya. Endonezya'da ineklerde indirim varmış arkadaşlar. Endonezya'dan inekleri 10 altına alıp Somali'ye 100 altına satacağız. Şimdi Endonezya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Endonezya, Endonezya, evet. Burayı hemen keşfet diyorum ve gemiyi buraya yanaştıracağım. Evet, Endonezya'ya bakın. Yine güçlü bir ülke. Ve limanı da burada. Bizim gemimizi çağırıyorum arkadaşlar. Çünkü inekleri buradan alıp Somali'ye satacağız.
Evet. Geldi arkadaşlar gemimiz. Şimdi pazara bakıyoruz. Evet. İnekleri alacağız. Ne kadar param varsa hepsiyle inek alacağım ve Somali'ye satacağım arkadaşlar. 10 katı kar edeceğiz. Şu an 200 kapasitemiz var. Gemimizi de büyütebiliyoruz bu arada. 200 kapasitemiz tane aldım. Biraz daha para birikmesini bekleyip alacağım. Daha sonra da Somali'ye bunları satacağız arkadaşlar. Somali. Somali de şurada. Keşif ekibimizi gönderelim. Tabii burada coğrafya bilginizin de biraz olması lazım. Çünkü mesela biz Somali'yi fethettik. Oraya asker yerleştirdik. Almanya gelecek, Somali'yi alacak. Bize hemen bildirim gönderiyor. Diyor ki Almanya diyor Somali'ye girecek. Eğer orada askeriniz azsa oraya asker göndermek istiyorsunuz ama Somali'nin nerede olduğunu bilmiyorsanız bir ton aramanız lazım. Aramanız için de sizden para istiyor. O yüzden coğrafya bilginizin iyi olmasında fayda var. Benim biraz iyi, yani az çok ülkelerin yerini biliyorum. Şimdi biraz daha altınımız çoğaldı. Hemen geliyorum buraya. Evet, 23 tane kaldı arkadaşlar. Biraz daha paramız arttıktan sonra onları gidip Somali'ye satacağız ve aşırı derecede bir kar elde ettikten sonra kendi ordularımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Tabi burada Avrupa ülkeleri, işte Çin ve Rusya gayet güçlü. Bir de oyunda atom bombası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nükleer ICBM araştırması. Burada 10 tane ülkeyi fethedersen bir tane nükleer bomba veriyor. Biz şu anda 2 tane ülke fethettik. 8 tane ülkeyi fethettikten sonra bize bir tane nükleer bomba verecek. O nükleer bombayı atınca da arkadaşlar 150 puan birden alıyor. Mesela az önce Amerika 100 100 100'dü ya. Topladık 300. Biz atom atıyoruz ya. Hepsi yarı yarıya iniyor. Anladınız mı? O yüzden fetihlerde çok ama çok gerekli bir şey bu atom bombası arkadaşlar. Şimdi evet, paramız oldu. Evet. İnekleri yükledik arkadaşlar. Hemen burada Somali'nin limanı var. Buraya getiriyorum arkadaşlar gemimizi. Getirdikten sonra basıyorum. Satın değil, satmak. Evet, ineklerin hepsini satıyorum arkadaşlar. 18.000 altın kar ettik. Şu anda 20.000 altınımız var. Bu 20.000 altınla hemen ne yapıyoruz? Tabii ki de ordularımızı geliştiriyoruz arkadaşlar. Hemen ordularımızı geliştiriyorum. Bir ülkeyi daha fethedeceğim arkadaşlar bu videoda.
Evet. Kraliyet ordumuz. Donanmamızı da 40 yapalım. Hava kuvvetlerimizi de geliştirelim arkadaşlar. Onları da 40 yapalım. Evet. Şimdi bir ülkeyi daha fethedeceğim arkadaşlar. Nereye fethedelim? Şu anda çok güçlü olmadığımız için arkadaşlar böyle çok da güçlü ülkelere saldırmak istemiyorum açıkçası. Şimdi burası Romanya. Bulgaristan pardon. Burası Yunanistan. Evet, Yunanistan'a girebiliriz aslında arkadaşlar. Bakalım güçleri 60-60. O zaman biz de güçlerimizi 60-60 yapacağız ve şuradaki asilere yardım sağlayacağız arkadaşlar. Bunlar da bize yardım edecek. Hava kuvvetlerimiz biraz yetersiz kalıyor. Evet, 50 yaptım. 60 yaptım. Evet, şu anda hava kuvvetleri birbirini götürür. O yüzden biraz daha güçlendirmem lazım. Geliyorum buradan savaş uçakları, balistik bombardıman uçakları. Ben buradan savaş uçağı almak istiyorum arkadaşlar. Bayağı. Evet, 61 oldu şu an. Şu an yenebiliriz ama garanti almak için biraz daha yükseltiyorum. Evet, 63 oldu arkadaşlar. Şimdi kraliyet ordumuz biraz daha güçlendirelim. 49 arkadaşlar. 49 ordumuz var. Bir de burada 20 var. 49 artı 20, 59, 69. Şu anda Yunanistan'a girersek fethedebiliriz arkadaşlar. Saldırı diyorum ve Yunanistan'a geliyoruz. Yunanistan'a geliyoruz. Bakın. Onlar da bize karşı Yunanlara savaşıyor. Hava kuvvetlerimiz de savaşıyor. Yunanistan'ı fethediyoruz şu an. Bu arada güçlü ülkeleri fethedince oradaki fabrikalar daha fazla oluyor. Mesela Kıbrıs'ta bir tane fabrika vardı. Yunanistan'ı fethedince 3-4 tane fabrika olabilir. Evet, savaş bitmek üzere arkadaşlar. Ve savaşı kazandın dedi. Yunanistan'ı başarılı bir şekilde bozguna uğrattık. Geliyoruz. 2 tane varmış Yunanistan'da. Olsun. Evet, şu anda saniyede 9 altın üretiyoruz. Güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi fethettiğimiz ülkelerde yerel ordumuzun dışında bir de ayaklanma olabiliyor tekrar bağımsızlanmaları için. O yüzden yerel ordumuzu güçlendirmemiz lazım fethettiğimiz ülkelerde. Arkadaşlar geliyorum ben. Mesela 400 olsun, garantiye alalım. Bir tık daha yükseltelim ordumuzu. 20, evet. Şu anda yerel ordumuz burada 20 kişilik. Mesela Kıbrıs'ta şu an 10 kişilik. Yine Ermenistan'da da 10 kişilik.
Evet arkadaşlar, şimdi bayağı kayıp vermişiz aslında. Bundan sonra biraz daha altın kasıp ilerleyen bölümlerde ülkeleri fethederek dünyanın sahibi olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Siz de yorum kısmına istediğiniz ülkeleri, hangi ülkeleri fethetmek istediğinizi yazarsanız en çok beğeni alan yorumdan ilerleyerek o ülkeleri fethedeceğim arkadaşlar. Ama ilk bölümlerde böyle biraz daha kolay ülkeleri yazarsanız çok güzel olur. Hani böyle Almanya, İtalya, işte İspanya gibi güçlü ülkeleri yazmazsanız güzel olur arkadaşlar. Bu arada bir de duyurum var arkadaşlar. Biliyoruz ki koronavirüsü var dünya çapında, dünyayı tehdit eden. Sizden isteyen arkadaşlar çok fazla dışarı çıkmamanız ve siz dikkat etmeniz. Hani çok tehlikeli bir salgın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin diyorum. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Oyunsuz kalmayın ve bay bay.